Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz ve Survival Games oynuyoruz. Yanımda elmas baltalı bir tane VIP değil ama. VIP değil, VIP demeyeyim, VIP demeyeyim, elmas baltalı biri var. Ve yanımda da Nastya var. Bunlar benim arkadaşlarım değil. Yanımdakiler.
Tuna benimki 16 GB.
Hı. Ya dur bir. Bir dakika 30 saniye var. Neden böyle geç başlattım hiç bilmiyorum. Bu arada Hunger Games'e nasıl girilir videosunu çekeceğim hatta. Atacağım da bunu atmadan önce atacağım. Atmışım da hatta. Ya saçmaladım. Atmışımdır yani. Bunu izliyorsanız arayın, bir vardır. Şimdi ne yapılır, ne yapılır, ne edilir, ne edilir, ne yapılır, ne yapılır?
Tuna, acaba ben numaramı göstersem beni ararlar mı?
He. Kime?
YouTube'a.
Nasıl göstereceğim? Bu arada Hakan karşımda.
Kamera götüme bakıyor.
Nasıl arayacaklar seni?
Ben Samsung numaramı göstereceğim. Aman. Samsung numaramı. Numaramı göstereceğim, Turkcell numaramı. Videoda.
Abi adam ne yapıyor ya?
Şu numaradan arayabilirsiniz.
Abarttı var ya. Ne?
Şu numaradan arayabilirsiniz.
Linke yazsana açıklamaya numaranın şeyini. Videoda da söyle.
Ama sen benim rehberlerine kaydedip benimle konuşabilirim.
Gerçekten yapacak mı?
Yok, Face'ten ekleyebilirler Turkcell. Face'in video çekerken Face'ine şey yapalım. Bazı gerizekalılar öyle yapıyor. Yan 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 yan. Nasıl risk altında la? Kim risk altında? O zaman ben Red silmeyeceğim.
Hakan da oradan konuşuyor.
Bir tarayacağım.
15 sekund var.
Diğer
15 sekund var. Hey dostlar. Aa, kız beni gebertecek. Geliyor. Ay hiç sevmiyorum var ya şu işi.
Babana kokap.
Çünkü geberme işini hiç sevmem. Geberme işi. Geber. Goba. Şurada chest oluyor. O oluyor.
382 gereksiz mi?
Oha chest. Adam tabletini tarıyor ve ne çıkıyor tabletten? Hiç böyle bir şey gördünüz mü?
Ben mesela yani Red Ball 4'ü silmek istiyorum.
Niye oynamıyor çünkü. Red Ball 4'ün videosunu istiyorsanız arkadaşlar aşağıya yorumlara yazın.
Ve Jelly Jump'ı da siliyorum.
<gasps> Tuzağa düştüm. Ve bugün göstereceğim böyle tuzaklardan nasıl kurtuluruz. Ya. Uhi, lakla kurtulabiliriz arkadaşlar.
Mo izler
Adam her şeyi sildi.
Yok.
Açtım.
Nereden çıkardın?
Çıkardım Hakan. Tamam mı?
Nereden çıkarıyorsun bunu?
Bir yerden çıkardım ben. Tamam mı? Anladın sen.
Ben Facebook sayfamı gösterdim herkese.
<laughs> Ya. Vuhi vuhi. Ya burada chest olacak. Ha şurada var lan.
En Anadolu düşmanların hepsinden nefret ederim anam nefret.
Ben delirdim, delirdim, delirdim. O diamond buldum. Diamond. Abarttım değil mi Hakan? <gasps> Diamond'ı chest'e koydum mal gibi.
Türkleri yenemedik dedi Cumhur. Türkleri öldürebilirsiniz lakin onları yenemezsiniz dedi Napolyon.
Napolyon.
Bizans'ı alan Türkler korkarım orada durmayacaklar diyordu Başkan Başı.
<laughs> Napolyon. Napolyon. Böyle lakları çok seviyorum.
Savaşın zevkini almak isteyen herkes Türkler ile savaşmalıdır dedi komutan Tolsen.
Tosen.
Türk kadınlarının en büyük süsü Türk oluşlarıdır.
<laughs> Nereden buluyorsun lan?
Dedi Lady Mary.
<laughs>
Dedi Lady Mary. Dedi Lady Mary Wortley Montagu.
Dedi Lady Man. <gasps> Ne oluyor lan?
Orkun Türklerle savaşmam. Onlar çok cesur ve iyi insanlar dedi Andreas Tihafar'ı. Dünyada iki bilinmeyen vardır.
Var ya oyunda Hakan diye biri var.
Biri kutuplar, diğeri Türkler dedi Albert Torrent. Türklerle dost ol ama sakın düşman olma dedi Gianni de Vecchi.
<laughs> Deme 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 deme.
Türkler Türkler cesurdur, ana vatanlar. Ana
Ben vuramıyorum ki. Evet arkadaşlar bir sus lan.
vatanlarını çok severler.
Yodit oldum ve resmen demeyeceğim. Evet resmen dersem burayı göstermiş oluyorum ve arkadaşlar evet, saçma bir iş oldu. Görüşmek üzere. Videolarımı izlemeyi unutmayın. İyi seyirler. Görüşmek üzere. Videolarımı izlemeyi unutmayın. İyi seyirler. Oh, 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 oh.